Duydum ki, okulda kızlar senden kaçıyormuş ama endişeye gerek yok. Çünkü Aiabin yanına. Bak dostum, kızlar ya da genel olarak insanlar, düşündüğün kadar karışık değiller. İnsanları ya da bir şeyleri kafanda çok büyütmemek iyi bir başlangıç olacaktır. Hadi taktiklere geçelim. Birinci taktik, kendiniz olmanız ve kişisel özelliklerinizi öne çıkarmanız. Çünkü o özellikler sizi siz yapıyor. Kendinizi iyi tanıyın. İkinci taktik, gözlem yapmak ve dinlemek. Bu şekilde onları daha iyi tanıyabilirsiniz ve zekanızı da göstermiş olursunuz. Üçüncü taktik ise temiz ve düzenli olmak, fiziksel görünüşüne dikkat et. Düzenli giyinmek, kişisel hijyene önem vermek fark yaratabilir. Son taktik ise sakin ve sabırlı olmak. Zamanla doğal bir şekilde iletişim kurulur. Kendine yüklenme ve bu süreci zorlamadan ilerlet. Tavsiyeye ihtiyacınız olan konuları yorumlardan belirtebilirsiniz. Aiabiniz yanınızda videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tavsiye için takipte kalın.